Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Prime Video'da kayıtlı kart silme işlemi nasıl ve nereden yapılır sorularına bu videomuzda detay olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detay olarak aktarımımızı sizlere gerçekleştirelim. Öncelikle Prime Video'da hesabın bölümüne tıklayınız. Seçtiğiniz ödeme aracının yanındaki düzenle seçeneğini ve ardından cüzdandan sil seçeneğini tıklayın. Yani önce düzenle, ardından sil, kayıtlı kartı sil, ödeme yöntemini sil seçeneklerini kullanarak siz de Prime Video'daki kartları, kayıtlı kartlarınızı kolaylıkla silebilirsiniz, kaldırabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.